Ee, evet arkadaşlar, Red Dead Revolver oynuyoruz. Bugün. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsam güzel olur mu? Olmaz tabii ki de, of course. God damn boy, god damn boy. Oğlum çok kişiler amına koyayım, bu ne? Arkadaşlar bu oyun çok goat ya. Anlatamam size. Galiba benim en sevdiğim oyunlar listesine yeni bir oyun daha girecek. Aşırı sarıyor. Bir de çok kısa ya oynanışı. Canım azaldı ya. Neyse yeter bana bu can. Ucube var mı? Aha siktim anneni. Şurada. Brian orospu çocukları bitmedi ha. Daha da bitmedi yani. Oh ver. Allah biliyorsun. Bakalım. Aa boss geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu dinamit, dinamit alalım. Nerede bu ucube piç? Gel buraya gel. Ucube orospu çocuğu seni. Amına kodum aygırı. Tamam son atayım bari ne tutarsa. Orospu çocuğu siktir git. Ananı sikeyim ne oluyor lan? Aga aga. Ha, bu biraz lavuk, bu bir sıkıntı ya. Şöyle alayım ben silahımı. Aynen. Yukarıdan yavaştan vuralım. Amına koyayım. Orospu çocuğuna bak. Yandık. Yukarı ben çıkıyorum seri. Amına koyayım çocuğu bir de zıp. Oo yandık yandık yandık, bu zor. Amına koyayım ya, yedik.
Ucube orospu çocuğu yemin ediyorum. Sen abi neredesin sen? Ya buradaymış. O orospu çocuğu ölecek gibi değil. Nerede bu amına kodum evladı? Anneni siktim seni. Amına koyayım. Oba. Ananın amcı. Ne oldu bana ananın amcı? İn aşağı, in aşağı. Amına kodum hayvanı. Amına kodum gerizekalı maymunu seni. Amına kodum aygırı. Neredesin sen? Nerede bu ucube orospu çocuğu ya? Hii, anneni sikeyim. Kaç amına koyayım kaç. Yara yedik, yara yedik. Ananı sikeyim. Aa! Öleceğim zaten muhtemelen. Döne bayağı. Ama ben bunu bir dahaki el net keserim. Çünkü kolay aslında, o kadar zor değil. Çünkü geri zekalı amına koyayım. Baksana şu amına kodum aptalı seni. Amına kodum be be bezelye beyinlisi. Dur. Amına kodum şişmanı. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu ucubeye biraz... Hayır. Ama buna özel atak yapılmıyormuş. Ne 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 ananı sikeyim. Şşş. Amına koyayım mermim bitmiş. Ananı sikeyim. Yandık. Amcını siktim senin. Amına kodum aygırı. Arkadaşlar siktim annesini.
Thank you, sir. Your help has been immensely appreciated. If I can be of any assistance whatsoever, do not hesitate to call upon me. Now, if you'll excuse me, I have a certain debt to collect from Professor.
Perry and his circus crew. Good day to you.
Pig Josh. Domuz Josh. Anladım Domuz Josh'u. Arkadaşlar ben şimdi burada çıkacağım oyundan. Ee, çünkü yeter artık. Ben iki chapter geçtim. Zaten oyun çok kısa olduğu için biraz oynarsa korkuyorum, yanlışlıkla oyunu bitireceğim. Uf, çok korktum amına koyayım öleceğim diye ya. Amına koyayım bir daha başlayacağız en baştan. İyi yandık. Wow, yeni bir lavuk geldi ha. Amına koyayım hareketlere bak. Bu bayağı usta herhalde. Aa, bununla mı oynayacağız artık? That's a fucking good game bro.
You coward! Somebody let me free! Oh, mister? Mister, please?
Ya üf. Amına koyayım direkt. Öf, hiç uğraşamam. Bakayım nasılmış bu lavuk. Tamam bunu sonra. Ben oynarım. Size yok. Size yok aga. Siz yaramayın. Size yok gameplay. Çok istiyorsanız gidin, gidin oynayın kendiniz. Şaka yap. Evet dostlar. Bugünkü e, Red Dead ölüm e, silahlar geri doldur oyunun sonuna geldik. Ben önce bir çok kork korkak olduğum için save şey diye bakayım. Aynen. Arkadaşlar görüşürüz.